Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ball A Works adlı ücretsiz Steam oyunu ile karşınızdayım arkadaşlar. Steam'in ücretsiz serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Birinci bölümü izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayınız. Yeni bir farklı bir oyun oynamıştık. Bir inceleme videosu çekmiştik. Ve o videoya çok iyi bir izlenme geldiği için ikincisini çekiyorum. Eğer bu videoda iyi bir izlenme gelirse üçüncüsünü çekeceğiz arkadaşlar. 100 izlenme ve artı 10 beğeni gelirse bu videoya arkadaşlar, yeni bir inceleme videosu gelecektir. Ekstra da kanalımızda izleyenler vardır. Yeni oyunlar, yeni tarzlar izliyoruz arkadaşlar, çekiyoruz. PES 2021 geliyor. Analik serisi geliyor PES 2021'in. Ayrıca de Minecraft videosu gelecek ve PES Draft serimiz de geliyor. Onun yanı sıra PUBG Mobile, Fall Guys'la birlikte akmaya devam ediyoruz. Zula da geliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Kasım ayında yeni bir iki tane oyuna başlayacağız. Kasım ayında artık yeni tarzda oyunlara başlayacağız. Umarım bir aksilik çıkmazsa. Fazla uzatmadan bu bölüme geçelim. İlk böyle başlıyormuş. Kaç levellik bir oyun? 28 levellik bir oyun. Demek ki zorludur. Anladığımız kadarıyla buraya gideceğiz. Hop da buraya geldik, tamamdır. Hop zıpla, tamamdır, hop girdik. 11 saniyede girmeyi başardık. 6 saniyede girme şey varmış. Yeni bir levele geçelim. Böyle arkadaşlar bir 10 dakikalık size bir inceleme videosu çekeceğiz. Şimdi buraya geldik. Buraya gitmek için buraya vuracağız. Tamamdır. Sudan zıplayalım ve geçtik. Güzel. Next level diyelim. Şimdi bu level için 3. levelde nasıl geçeceğiz? Ben şu ışığın üzerinden geçebiliyorsa hop tam buraya geçtik. Hop şuradan kolay bir bölüm. 13 saniye geçtik. 10 saniye geçebiliyormuş. Sonra gerek yok. Bu güzel suratla güzelce akıyoruz. Şimdi buraya vurduğuna göre buradan gideceğiz. Hop düştük yere. Ne olacak? Öldük mü öldük.
Hop girdik girdik. Güzelce başardık arkadaşlar. 2 yıldızı aldık. Yeni bir level'e geçelim. Belki bu seride bunu oynayıp bitirmiş oluruz. Hop şuradan girdik. Tamamdır. Şöyle bir geç. Geç geçeli. Tamamdır. Bu level daha kolaydı. Devam edelim bakalım. Buna gerek yok. Şuradan bakalım nasıl bir geçiş yapacağız. Işıklardan şuraya geçtik. Fazla zıpla. Bir kere daha zıpla. Tamamdır, şimdi bir kere daha hızlı zıplarsa güzel. Zıpladık, geçtik. Zıpla, zıpla ve gireceğiz mi? Artık kolay. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Bir kere daha deneyelim, sonra olmazsa bölümü bitiririz arkadaşlar. Yani bu serinin devamını istiyorsanız çekelim. İstemiyorsanız da çekmem. Onun için beğeni, eğer 20 beğeni gelirse bu serinin ikincisi gelir arkadaşlar. 10 beğeni gelirse yeni bir farklı bir ücretsiz oyun serisi gelir. Mesela bu oyun mesela zor. Mesela bakabildiğimiz kadarıyla hop tam geçtik. Hop. Tamamdır şuradan. Tamamdır, şurası rahat. Easy. Mesela şuradan nasıl gireceğiz? Girdik. Başardık. Next level demeyelim. 7 bölüm çekmişiz arkadaşlar. 7. sırada yapmışız. 8. sıradayız. Devam etmemi istiyorsanız bir 200 bölümden bu seriyi bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsanız 20 beğeni gelirse bu serinin devamı gelecek. 10 beğeni gelirse Steam ücretsiz oyunlar serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımda güzel seriler var. Sizin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. 33 aboneyiz. Birazcık arttırmakta fayda var. Bu seri için söyleyebileceğim tek şey var. Güzel bir oyun ama birazcık ilerleyince zorluyor. Gene de eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. 10 üzerinden 8 verdim bu arkadaşlar bu oyuna. İsterseniz bu serinin devamını da çekmiş olurum. Bu oyun arkadaşlar Steam'de ücretsiz arkadaşlar. Hepiniz Steam hesabınız varsa oynayabilirsiniz ücretsiz olarak.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ekranda gördüğünüz videoya tıklayarak gidebilirsiniz. Diğer taraftan da kanalıma abone butonu var. Abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.